Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşler, öncelikle Yüce Rabbimize hamd eder, sevgili Peygamberimize salat ve selam ederek sözlerimize başlarız. Her hafta birbirinden kıymetli kardeşimizi sizlerle buluşturuyoruz. Efendim, Allah'a davet eden, hayırlı işler yapan kim bulursak onlarla sizi buluşturarak efendim bir güzelliği çoğaltalım, yaygınlaştıralım. Orada çorbada bizim de küçücük bir tuzumuz olsun, ahiret azığı olsun diye gayret ediyoruz. Bugün yine çok güzel, orijinal çalışma yapan bir kurumumuzun temsilcisi kardeşimiz bugün bizlerle birlikte. Bizim de yetişmemizde rol modelimiz olan, efendim ismini anmaktan iftihar ettiğimiz, gönül mimarımız diye zaman zaman paylaştığım hocamız adına kurulmuş vakfın bir alt kuruluşu, efendim hizmet sahasındaki kardeşimi sizlerle buluşturacağım. Profesör Doktor Mahmut Esat Coşan Vakfı Duha Uluslararası Kurban Organize Çalışmalarını yürüten kardeşimiz Mahmut Esat Tamer kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Çok teşekkür ederim.
Hata olmadı değil mi?
<laughs> Estağfurullah.
Girişte eksik varsa siz tamamlayın.
Eyvallah.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun hocam. Çok
Mahmut Esat Coşan hocamızı bizi izleyen arkadaşlar bilirler, tanırlar. Bu vakıfla ilgili kısa bir bilgi verelim. Sonra asıl sizin çalışmaya geçelim. Oradan devam edelim istiyorum.
Eyvallah.
Mahmut Esat Coşan Vakfı nedir, ne yapar diye böyle bir soruyla girsek.
Eyvallah. Aslında şu şekilde çok kısa özetleyebiliriz.
Eyvallah.
Esad hocamızın hayatı boyunca ortaya koymuş olduğu o idealleri yaşatmaya, sürdürmeye, özellikle Türk toplumunun ihtiyaç duyduğu o aile bağı, eğitim konularında, yardım konularında öncü çalışmalar yapmak üzere kurulan ve devam eden bir vakıf. Özellikle yani herkesin zaten yaptığı çalışmalar değil, biraz daha hakikaten boşluk olan, ihtiyaç olan bazı nokta atışı konularda çalışmalar yapıyor. Kurban konusu da bunlardan bir tanesi.
Eyvallah. Duha uluslararası bir kurban organizasyonu. Evet. Peki ne yapıyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Oradan devam edelim o zaman.
Eyvallah. Hocam 2006 yılında başlamış Mahmut Esat Coşan Vakfı'nın bu kurban organizasyonu Avustralya'da başlamış. Neden böyle bir çalışmaya ihtiyaç duyulmuş? Aslında kurban bir ibadet. Siz de namaz üzerine çalışmalar yapıyorsunuz. Namazın hikmetini insanlara anlatmaya çalışıyorsunuz. Kurban da bir ibadet. Ama Özellikle bağış tarafında, vekalet verme tarafına geçtiğimizde bu ibadetin özünden biraz uzaklaşabildiğimizi tespit edilmiş. Şimdi hepimiz Anadolu'da işte ne yaparız? Memlekette biz de Maraşlıyız. Gittiğimizde dedemler pazara gideriz. İşte oradan hakiki bir bütçesi vardır tabii herkesin. Şöyle kurban pazarına gidilir. Hakikaten şöyle herkes de anlamaz. Anlamayan bir kişi ise yanına anlayan birisini de alır. Şöyle etini budunu yoklar. Hakikaten Allah'a kurban olacak güzel bir hayvan bütçesi de nispetinde alır. Eve getirir. İşte biz eskiden beri o hayvan birkaç gün bakılır. Böyle çocuklar da onu sever eder. Ondan sonra bayram günü işte en güzel elbiseler giyilir, gidilir. Tekbirlerle gidilir, cuma bayram namazına gelinir ve hani o ünsiyet geliştirilmiş olan, o özenle seçilmiş, bakılmış olan o kurbanlık Allah için kurban edilir ve bu çoluk çocuk ailecek yaşanır. Bunda bir sıkıntı yok. Yani bu büyük oranda elhamdülillah millet olarak çok güzel yaptığımız bir şey. Ama iş artık metropollerde yaşıyoruz. Tüm dünya metropollerde yaşıyor. Şehirlerde, apartmanlarda, sitelerde yaşıyor ve öyle pazara gittim, hayvan buldum, seçtim, geldim, bağladım, kestimlik bir durum maalesef yok. Bu sefer tabii vekalet veriyoruz. Bu işi yapan kurumlar var, organizasyonlar var. Vekaletimizi veriyoruz, bağış yapıyoruz ve bizim adımıza o ibadet gerçekleştiriliyor. Ama bu ibadet bizim adımıza uzaklarda gerçekleştirilirken de bizim aslında kurban ibadetinin özünü, o ibadeti bizim yaşamamız lazım. Ama orada biraz eksikliğimiz oluyor. Yani o kendi elimizle seçtiğimiz zaman özeniyoruz, güzel yapıyoruz ama verdiğimiz zaman, vekalet verip uzaklarda bu gerçekleştirildiği zaman maalesef biraz unutabiliyoruz, ucuza kaçabiliyoruz, kolaya kaçabiliyoruz. Dolayısıyla biz Mahmut Esat Coşan Vakfı olarak bunun bir ibadet olduğu, bize bir şey, bir duygu yaşatması gerektiği, bir niyetle, bir bakış açısıyla bunu yaşamamız gerektiğini insanlara hatırlatmak istiyoruz. Hem de bizim tabii çok sınırlı sayıda bu işi hakikaten kendisi yapamayan ve hakkıyla ifa edilsin bu ibadet diyenler için de bir hizmet sunmak istiyoruz. Üçüncü bir amaç da, yani birincisi kurban ibadetinin özünü tüm dünyaya hatırlatmak. İkincisi bu ibadetin hizmetini de bizzat ifa etmek. Üçüncüsü de o kurban etinin en doğru adreslere ulaştırılmasını sağlamak. Çünkü günümüzde biliyoruz, bilmiyoruz, apartmanlarda yaşıyoruz. Eskiden işte mahallede herkes bilirmiş, ihtiyaç sahibi kim var, kim yok bilinirmiş. Şimdi o iş biraz karışmış durumda. Biz hem yurt dışında hem Türkiye'de hakikaten en muhtaç durumdaki kardeşlerimiz nerededir, kimdir, nasıl ulaşırız? Bunun çabası içerisindeyiz.
Eyvallah. Şimdi tabii kurban edilecek her hayvandan kurban olmuyor.
Evet.
Bir kere yaşının müsait olması en önemli noktalardan bir tanesi. Şimdi büyük başta, küçük başta Ona göre ölçüler konulmuş.
Evet.
Bu dikkat edilmediği zaman baştan bir kere kurban olmaktan çıkıyor.
Evet.
Hani biraz daha ucuz diye aldın ama ona uydu mu?
Evet.
İkincisi de az önce sizin söylediğiniz önemli bir nokta. Zaman zaman haberlere de yansıyor. Bazen bu işin alevere dalaveresi de olabiliyor.
Maalesef.
Geçen sene Afrika'da bazı işte yerel ya da işte bu işi ticari olarak yapan kişiler diyelim, kurumlara da mal etmeyelim, zayi ettikleri noktasına böyle haberler de geldi.
Evet. Evet.
Dolayısıyla güvenilir bir ekiple muhatabına ulaştırılabilmesi de ikinci bir zorluk ve önemli bir nokta.
Evet.
Hani o kurbanın çarçur edilmemesi sahibini de bu manada ilgilendiriyor.
Evet.
Ben verdim gitti demek çok doğru değil herhalde.
Evet. Bu çok yaygın bir bakış açısı hocam. Yani vebal bende değil ki. Yani biz bazen konuşuyoruz.
Evet.
Diyelim ki bir yere veriyor. Sonuçta orası bu vaatte bulunuyor. Ben de oraya verdim. Artık yapar, yapmaz, iyi yapar, kötü yapar. Sonuçta o artık günah onda, vebal onda bu bakış açısı var. Halbuki bu doğru değil. Biz elimizden geldiğince sorgulamak, hakikaten nasıl pazara gittiğimizde iyi seçiyorsak burada da ya ben sana vekalet veriyorum. Sen ne cins kurban keseceksin? Kaç kilo keseceksin? Besililiği nasıl olacak? Hakikaten Allah'a sunmaya, yani senin adına o kurban sonuçta bir yerlerde kurban edilecek ve Allah'a arz olunacak. Dolayısıyla burada o sorgulamakla biz mükellefiz.
Eyvallah.
Bu işte çok güzel yapan kurumlar var. Hakikaten çok örnek teşkil edecek, çok rikkatli, böyle dikkatli yapanlar var. İyi niyetli olup güzel yapmaya çalışıp hata edenler var. Kötü niyetli tabii kişiler de olabiliyor maalesef. Onun için hakikaten biz vekalet sahipleri olarak çok dikkatli olmak durumundayız. Hakikaten sorgulamak, peşine düşmek, sormak, araştırmakla mükellefiz. Ona dikkat etmemiz lazım.
Şu anda sadece yurt dışında mı kesim yapılıyor, yurt içinde de yapılıyor mu?
Şöyle tarihçeyi şöyle alacak olursam 2006 yılında Avustralya'da başlamış hocam. Avustralya'da kurbanlar tedarik edilip kesilip Endonezya'da dağıtılmış 16 yıl boyunca. 2022 yılından itibaren de 4 yıldır da Türkiye'de buna eklenmiş. Türkiye'de de tedarik, kesim ve Türkiye'deki komşularımıza, yakınlarımıza da dağıtım, kurban etlerinin ikramı devam ediyor. Bu sene elhamdülillah 20. yılımıza ulaşmış durumdayız. Çok şükür.
Elhamdülillah.
Yani yüz binlerce kurban ibadeti hakkıyla ifa edilmiş elhamdülillah. Şöyle baktık geçen 1 milyondan fazla aileye ulaşmışız hocam elhamdülillah.
Elhamdülillah.
1 milyondan fazla tek tek tespit edilmiş hak sahibi aileye ulaşmışız. Bizim sistemde bir aşevine, bir derneğe, bir merkeze, kendi vakfımıza eti alalım, değerlendirelim değil.
Kurban eti olduğu gibi tek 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 tespit edilmiş hem Endonezya'daki hem Türkiye'deki hak sahiplerine ellerine kapıdan direkt tencerelerine girecek şekilde ulaştırmak bizim.
Peki sistem nasıl çalışıyor? Şimdi ben bu programı izleyen bir vatandaşım.
Evet.
Duha organizasyonuna nasıl iletişim kuracağım ve takibini nasıl yapacağım?
Bir web sitemiz var hocam, duha.global. Orada tüm bilgiler, organizasyonumuz 20 yıldır yaptığımız her seneki organizasyonumuzun detayları, görselleri, fotoğrafları, neyi nasıl yapıyoruz bunun detaylı bilgileri, blog sayfalarımız da var. Ama çok pratik bir şekilde vekalet ver butonumuz var. Vekalet ver butonuna tıklandığında bu sene özellikle çalıştık. Çünkü çok pratik olması lazım. Herkesin kolaylıkla kullanabileceği, anlayabileceği pratiklikte, kolaylıkta olması lazım. Özellikle onun için gayret ettik. İşte Endonezya'yı mı seçiyorsunuz, Türkiye'yi mi seçmek istersiniz? İşte Türkiye'de hemen onu işaretliyorsunuz. Böyle yaklaşık toplamda 30 saniye sürecek bir vekalet verme sürecimiz var. Önce işte Endonezya mı, Türkiye mi? Türkiye ise vekalet sahiplerine 8 veya 16 kilo kurban eti ikramı seçeneğimiz de var.
Kurbanı verdiğinde kendisi bir miktarını alabiliyor, öyle mi?
Evet. Bunu da özellikle yapma sebebimiz, şimdi biz araştırdık. Şimdi kurban ibadetini yapıyoruz. Kurban ibadeti en ideal nasıl olmalı? Ve kurban eti en ideal nasıl değerlendirilmeli? Burada Peygamber Efendimizin iki farklı hem uygulaması hem tavsiyesi olmuş. Birisi Esad Hocamızın da sohbette bahsettiği, ne kadarını verirseniz o kadarı sizindir. İşte Efendimiz bir gün gidiyor, kurban kestiriyor, ne yaptınız diye soruyor. İşte ya Resulallah tüm eti dağıttık, sadece bir but bize kaldı diyor. Hayır diyor, o bir but hariç hepsi bizim oldu o zaman diyor. Dolayısıyla ne kadarını verirseniz o kadarı sizindir yaklaşımı ve tavsiyesi var. Biz bunu Endonezya vekaletinde uygulayabilmiş oluyoruz. Yani siz Endonezya için vekalet verdiğinizde kurbanın etinizin tümü hak sahibi diye adlandırdığımız o kardeşlerimize gitmiş oluyor. Bir de şu yaklaşım var Peygamber Efendimizin. Kurban etini üçe taksim edip bir kısmını kendi evimizde, sonuçta kurban bayramı, kurbanlar kesildi. Kendi evimizde, ailemizde, çoluğumuzla, çocuğumuzla yemek, gelen misafirlere ikram etmek. Bir kısmını akrabaya, komşuya, kesemeyenlere ikram etmek. Bir kısmını da tamamen bildik, bilmedik tasadduk etmek. Biz de dedik ki biz Türkiye'de büyükbaş kesiyoruz. İşte ortalama bir hayvandan 24 kilo kadar bir kemiksiz et çıkıyor. Biz bunu 3 kısım düşünsek. Bu 3 kısımdan üçte birini veya üçte ikisini vekalet sahibi isterse ona versek. Üçte birini veya üçte ikisini ya da tamamını da onun tercihine bağlı olarak hak sahiplerine ikram etsek diye bu Peygamber Efendimizin bu tavsiyesini de bu şekilde hayata geçirmek istedik.
Dolayısıyla yani vekalet ekranında Endonezya mı Türkiye mi? Türkiye ise et ister misiniz, istemez misiniz? Sonra bu kurban vacip mi, sadaka mı, adak mı, akika mı diye soruyoruz. Çünkü vacip de var. Kurban Bayramı vesilesiyle ölmüşlerimizin ruhuna kurban kestirelim diye düşünenler var. Hazır Kurban Bayramı geliyor, fazla fazla 10 tane 20 tane kurban kestireyim diye düşünenler var. Dolayısıyla orada vacip mi sadaka mı seçimi yapılıyor. Sonrasında vekalet için kendi ismini, vekalet sahibinin ismi giriliyor. Son aşamada işte ödeme aşaması kredi kartıyla veya işte havale imkanıyla, işte katılım bankalarıyla anlaşma yaptık kolaylaştırmak için, işte vade farksız 5 taksit imkanıyla. Böyle toplamda yani 30 saniye 1 dakikayı aşmayacak kolaylıkta, pratiklikte bir şekilde kurban vekaleti veriliyor. Sonrasında hem SMS olarak hem WhatsApp mesajı olarak hem mail yoluyla vekaletiniz alındı, ödemeniz alındı bildirimleri geliyor. Kurban Bayramı günlerinde işte kesiliyor. Kesimle alakalı yine bu 3 kanaldan da bildirimler geliyor. Sürecimiz
Bayram günlerinde kesimi netleştiriyoruz değil mi?
evet.
Önceden kesim, sonradan kesim, orada en çok dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi.
Maalesef evet. Yani öyle örneklere rastlıyoruz maalesef. Kurban ibadeti bir ibadet ve normalde hayvan kesmek, hayvan kesmek yani her zaman her şekilde yapılabilir. Ama bu bir yaşını doldurmamış olsa olmuyor. İşte büyük başta 2 yaşını doldurmamış olsa olmuyor. Kurban bayramı değil de bir saat önce olmuyor.
Evet.
Yani bunun belli şartları var. Hatta şu soru bize çok geliyor. Ya ben sadaka kurbanı kestirmek istiyorum. Aramızda para toplasak da kestirsek olur mu? Olmaz diyoruz.
Evet.
Ya buna ne mani var? Yani insanlar para toplasın. Ne güzel işte size de kurban yok. Çünkü bu bir ibadet.
Evet.
Bir küçük başa bir kişi girebilir. Bir büyük başa en fazla 7 kişi girebilir.
Evet.
Bunu esnetmemek, bunu hiçbir şekilde bu ibadetin ciddiyetini veya zekatımızdan kurban olur mu? Olmaz. Yani zekat ayrı bir ibadet, kurban ayrı bir ibadet.
Evet.
Bu kurallar çok önemli ve işin şöyle bir şeyi var Ahmet Hocam. Yani herhangi bir işte, tekstilde, üretimde, ticarette fire, makul oranlarda fire vermek makul bir şeydir.
Evet.
Binde 5 fire verdik. Diyelim ki 5000 tişört ürettik. Yani içinden 5 tanesi şey olmuş, binde bir. Olur. Yani bu üretimin şeyindir. Ama kurban ibadetinde siz diyelim ki 10.000 kurban keseceksiniz. Ya 10.000 tane de bir tane hata olabilir diyemezsiniz.
Doğru.
Çünkü kurban bayramı günleri zaten o oldu oldu, olmadı. Ne olacak? Bu vebal ne olacak?
Allah.
Onun için biz onun için partnerlerle çalışmıyoruz. Onun için sınırlı bir sayıda tutuyoruz. Yani biz istemiyoruz ki 50 bin, 100 bin, 200 bin tane biz vekalet alalım bunu. Öyle bir şeyimiz yok. Kendimiz bizzat halledebileceğimiz kadar sınırlı.
Altından kalkabileceğimiz kadar.
Evet. Çünkü o vebalin altından kalkamayız ve bir başkasına güvenerek de ilerleyemeyiz. Biz bir başkasına güveniriz. O bizim dikkat ettiğimiz kadar dikkat etmez. O bizim önemsediğimiz kadar önemsemez. Bu sefer biz bunun şeyinden
Yurt içindeki ve yurt dışındaki bütün kurbanları doğrudan kendimiz muhatap oluyoruz diyorsunuz.
bizzat, evet, evet, evet. Bizzat başında duruyoruz.
O çok güzel.
Bizzat kendimiz şey yapıyoruz. Hiçbir ben vekaleti aldım. 5000 vekalet. Sen bu ülkede bu şekilde öyle bir şey evet yok.
Benim adıma 5000 tane kes yok. Eyvallah. Dağıtımda da aynı hassasiyeti zaten başta az önce söylediniz.
Evet. Dağıtımda da çok, yani hala daha kendimizi %100 iyi noktada değiliz. Daha da biz daha da çünkü Kur'an-ı Kerim'de de ayetlerde de geçiyor. İsteyene ver, isteyeni geri çevirme. Ama asıl o isteyemeyen, o mahcup olan, sen onu zengin zannedersin. O utanır söyleyemez diye ayet-i kerimede geçiyor. Çok zor bir konu. Yani bir yerlerde hem ülkemizde hem yurt dışında kardeşlerimiz, can kardeşlerimiz yokluk çekiyor. Hakikaten şimdi Endonezya'da evlere bir giriyoruz. Bu en uç örnek değil. Normal örnek. Ya evin içinde ağlarsınız. Yani tuğla, 4 duvar, hiçbir şey yok. Yere kapkaçak koymuşlar. Lavabo yok, musluk yok, yatak yok, oturacak bir şey yok. Nasıl bu? Onların bir de bundan çok da memnun. Hiç öyle bir isteme modunda da değiller. Hiç böyle bir talep etme, hiç bu normal. O halde çok şükür halindeler. Şimdi bir yerlerde bunun çok daha uç örnekleri yaşanıyor. Açlıktan ölenler bazen haberlere yansıyor.
Evet.
Ama bir diğer yandan çok isteyenler de var. İlle istiyorum diyenler de var. İstemeyin ama bizim bulduklarımız var, bulamadıklarımız var. Biz sürekli o dağıtım tarafını nasıl daha da iyileştirebiliriz? Ulaşamadığımız o kardeşlerimize nasıl duyarız, buluruz? Deli gibi aramak ve bulmak istiyoruz inşallah.
Mesela sosyal medyadan bana çok mesaj geliyor bu manada. İşte Türkçeyi de öğrenmişler herhalde, daha çok Afrika'dan.
Evet, evet,
Biz kurban organizesi yapıyoruz.
evet,
Burada şu kadar efendim açımız var, şu kadar işte Kur'an talebesi var, şu kadar bilmem ne var.
evet,
Yazıyorlar bayağı uzun uzun.
evet, evet,
Ondan sonra işte bize kurban gönderir misiniz? Beraber hizmet edebiliriz falan. Her hafta en az 3-5 tane bununla ilgili mail geliyor.
evet,
Artık tercüme mi kullanıyorlar?
evet,
Yoksa Türkiye'de okumayı öğrenmiş de orada bu işin organizesini mi yapıyorlar bilmiyorum ama mübalağasız söylüyorum. Yani silmekten gına geldi.
evet.
Engelliyorum bir kısmını da. Böyle mesajlar geliyor yani.
Biz de yaşıyoruz hocam. Şimdi biz bir de Duha Uluslararası Kurban Organizasyonu diye hesap olduğumuz için her gün Afrika'dan her gün mesajlar geliyor.
Evet. Sizi düşünemiyorum yani.
Ya onlarca, yüzlerce şu an şey var bizim kurumsal hatta.
Hı hı.
Afrika hakikaten çok açlığın, kıtlığın, imkansızlığın olduğu bir coğrafya.
Ama artık bir şeye dönüşmüş durumda. Yani tüm dünyanın odağı da orada. Yani açlık deyince akla Afrika geliyor, kıtlık deyince Afrika geliyor. Doğru da yani birçok hakikaten öyle insan var maalesef. Ama tüm dünya oraya odaklanmış durumda ve bu bir şeye dönüşmüş durumda.
Sektör olmuş yani.
Evet, biz Endonezya'yı seçmekteki bir amacımız da bu. Yani hem Avustralya, Endonezya, bu ikisini birlikte düşünmek lazım. Çünkü Avustralya da önemli. Avustralya neden önemli? Kurban ibadetine bizim duha olarak en örnek olmaya çalıştığımız konu kalite. Çünkü Habil de bir kurban sundu, Kabil de bir kurban sundu. Kabil kurban sunmadı değil, sundu. Ama Allah-u Teala sadece Habil'inkini kabul eyledi. Çünkü o iyisinden sundu. Güzel bir şekilde sundu. Şimdi biz de kurban ibadetini kendimiz kesiyormuşçasına, kendi kurbanımızmışçasına kaliteli, yani kaliteden kasıt bir kere hayvanın tedariğinde başlıyor. Şimdi biz en çok karşılaştığımız konu fiyat karşılaştırması. Ya siz şu fiyattasınız, falanca bu fiyatta, niye böyle? Burada karşılaştırmayı çok doğru yapmak lazım. Nasıl bir işte Mercedes bayisine gidip de ya Renault ucuz sen niye demiyorsak, çünkü bir kalite farkı varsa şu örneği verebiliriz. Mesela bir 400 kilogramlık genç 2-3 yaşlarında bir dana ile böyle 6-7 yaşlarına gelmiş, yaşlanmış bir ineğin fiyatı, değeri, mali değeri 3-4 kat değişiyor.
Doğru.
Çünkü onun et verimi, lezzeti, süt verimi, ekonomik her anlamda şeyi 3-4 kat fark ediyor. Biz de Allah-u Teala'ya bir şey sunuyoruz. Kurban ibadeti Allah'a bir şey arz etmek ve şöyle bir şey ben de hala öğreniyorum. Kurban ibadetinin şeyini ben de anlamaya çalışıyorum. Ben de öğrenmeye çalışıyorum. Hazreti İbrahim oğlunu kurban etmekle imtihan olunmuş. Kurban ibadeti bize gerekirse canımızı, gerekirse tüm servetimizi, her şeyimizi Allah'a borçlu olduğumuzu, bizim Allah'a ait olduğumuzu, gerektiğinde canımızı, servetimizi, her şeyimizi Allah'a feda edebileceğimizi hatırlatmalı. Böyle bir şeyde ucuza kaçmak çok absürt bir durum maalesef. Bundan mutlaka kaçınmalıyız.
Hani ayet-i kerimede var ya, inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. La şerike leh diyor ya, benim namazımda, orucumda, haccımda, zekatımda, kurbanımda alemlerin Rabbi Allah içindir.
Evet.
Allah için olan Allah'a yakışır bir şekilde olmalı değil mi?
Evet.
Hani inna lillah ve inna ileyhi raciun diyoruz. Biz genelde ölüler için öyle haber geldiğinde bunu kullanıyoruz ama aslında yaşam felsefemiz bu olmalı.
Hı hı.
Yani biz her şeyimiz Allah'a aitiz.
Evet.
Dönüşümüz de oraya olacak. Öyleyse Allah'a hesap verecek şekilde hesabımızı yaparsak, kurbanımızı, kurban tercihimizi ona göre yaparsak O zaman Habil misali kabul edilenlerden olacağız.
Evet. Evet. Evet.
Ama baştan savma, yasak savar mahiyette olursa o zaman Allah muhafaza Kabil'in sonucuyla karşı karşıya geliriz ki hiçbir mümin de böyle bir sonuç istemez yani.
Evet. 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 Dolayısıyla kalite kurban ibadetinde çok ön plana çıkan bir şey ve bunu karşılaştırmak lazım. Yani ne sunuyor? Bunu çok güzel yapan kurumlar var gerçekten. Çok tedariğini çok güzel yapan, kesimini çok özenli yapan kurumlar var. Bunları araştırıp bulmak lazım. Şimdi biz de tedarikte çok orada başlıyor. Biz Türkiye'de işte kendimize normalde 2 yaşını geçen herhangi bir hayvan, yani eğer bir sakatlığı yoksa, bir kusuru yoksa tamam kurban ibadeti olur. Ama biz bununla yetinmiyoruz. Daha üst sınır standartlar koymaya çalışıyoruz. Çünkü en güzeli olsun. Yani tabii ki bir bütçe dahilinde, tabii ki bir uygunluk dahilinde ama olabilecek en güzeli olsun diye. Şimdi bu sene Türkiye'de bu sene Kayseri'de yapacağız inşallah.
Türkiye'de kesimi nerede yapıyorsunuz?
Geçen sene Afyon'da yaptık. Böyle büyük, hakikaten çok büyük modern entegre tesislerle anlaşıyoruz. Oralarda yapıyoruz. Hakikaten çok gelişmiş sistemleri olan yerler, hijyenik, tamamen profesyonel ekipler, kasaplar eşliğinde.
Peki kestiğinizde nerede muhafaza ediyorsunuz? Bunlar hemen bir günde de dağıtma imkanı da yok.
Şöyle oluyor süreç. Şimdi Kurban Bayramı'nın birinci günü Türkiye'de hemen bayram namazının ardından başlıyor. Orada vekalet okuyan bir ekip var. Boğazlayan kasap var. Ondan sonra bir de vekalet listesi var. Vekalet listesini bir kişi okuyor. Yanındaki bir kişi o okudu ben de duydum diyor. Başka bir kişi de tabletten o okudu, o da duyduğunu söyledi, ben de kesildiğini gördüm diye kesim otomasyon sistemine işaretliyor.
Çok.
Böyle üçlü bir sistem. Ondan sonra kurban tekbirlerle boğazlanıyor. O hemen zincirle zaten yukarı kalkıyor. O raylı sistemden devam ediyor. O sırada diğer kurbanlık geliyor. Aynı işlem onun için de uygulanıyor. Bu sırada o kesilmiş olan kurbanın ağzını açıp tekrar bir bakılıyor. Veteriner hekimimiz de orada. Bizzat veteriner hekim ağzını açıp bakıyor. Zaten daha önce bakılmış ama tekrar kontrol ediyor. O büyükbaş hayvanın dişinden kontrol edildiği için.
Yaş kontrolü.
Eğer olur da orada bir şey olmazsa, diyelim ki 2 yaşını doldurmadığı tespit edilirse, işte 3 numaralı hayvan 2 yaşını doldurmamış tespit edildi. O hayvan kimler için kesilmişti? Şu kişiler için. Tekrar bir hayvan daha tedarikçiyle anlaşmamız da o şekilde. Sen bize bunu tespit edersek o kesilmiş olan hayvanın eti tamamen ihtiyaç sahiplerine ikram olarak gider. Ondan hiçbir bedel alamazsın. Onun yerine yenisini verirsin şeklinde anlaşmamız da o şekilde.
Sonra bu şekilde sistem devam ediyor. Bir hastalık kontrolü yapılıyor. Çünkü dışarıdan bakıldığında tamamen sağlıklı bile olsa içerisinde böyle ciğerinde problem olan hayvanlar tespit edilebiliyor. Onlar ayrılıyor. Sonra sistem devam ediyor, yüzülüyor, işte yarımlanıyor, çeyrekleniyor. Bunlar işte şey terimleri var. Ben de çok hakim değilim. Orada tamamen işin başında teknik olarak uzman olan kişiler var. Sonrasında önce bir dinlendiriliyor. Belli bir soğukluğa inmesi gerekiyor. Ondan sonra bizim iki tane sevkiyatımız var. Bir, vekalet sahiplerine size bahsetmiş olduğum işte isterse 8 kilo veya 16 kilo, bunu bayramın 3. günü sevk ediyoruz. O hiç dondurucuya girmiyor. O et dinlendikten sonra, soğuduktan sonra kemiksiz yapılıyor. 2 kilogramlık böyle paketler, çünkü işte ev hanımları o et bir kere buzluğa girdikten sonra tekrar onu çıkart, böl, parçala, onu o zor oluyor. Onun için 2 kilogramlık parçalar halinde paketleniyor, kolileniyor ve artı 4 derecede sevk ediliyor. Bayramın 3. günü işte Türkiye'deki 39 farklı teslim noktasından, yani Türkiye nüfusunun yaklaşık %90'ına bu hizmeti götürebilmiş oluyoruz elhamdülillah. Taze taze şey değil, donmamış. Artı 4 derecede, yani isterse onu alsın, kıyma yapsın, doğrasın, kuşbaşı yapsın, ne yaparsa ona müsait bir şekilde olmuş oluyor. Diğer hak sahiplerine ikram edeceğimiz kısım ise o eksi 40'ta şoklanıyor. Ondan sonra eksi 40'ta şoklandıktan sonra eksi 18 derece depoya alınıyor ve Kurban Bayramı'nı takip eden ilk hafta sonunda eksi 18 tırlarla o illere sevk ediliyor. İllerde de şöyle bir sistemimiz var. Tamamen bu organizasyon Ahmet Hocam tamamen gönüllülerden oluşan bir organizasyon. Elhamdülillah 2000 civarı gönüllümüz var.
Elhamdülillah.
Allah razı olsun. Hakikaten her birinin gece gündüz fedakarlığıyla bu 20 yıldır bu işi bu şekilde bu kalitede yapabiliyoruz elhamdülillah. Soğuk depoya geliyor etler. O ildeki dağıtım gönüllüleri arabalarıyla daha önceden hangi hak sahiplerine ikramda bulunacakları kendilerine bildirilmiş oluyor. Kendileri de zaten tavsiye edebilmiş oluyorlar. O evleri arıyorlar. Müsaitseniz işte cumartesi günü size bir ikram bırakmak istiyoruz, evde misiniz diye teyitleşiyorlar. İşte navigasyon uygulamasından 10 farklı adres, hani hangi sırada giderim onu kurguluyorlar. Ondan sonra gidiyorlar, hemen eksi 18 alıyorlar, aracı yüklüyorlar. Hemen 1-2 saat içerisinde kapı kapı tek tek ikram edip biz denetimlerden geçiyoruz. Denetimlerden geçtiğimiz için bir imza alıp çünkü kamu yararına vakıf statüsündeyiz aynı zamanda. Ekstra denetimlerden de geçiyoruz. Siz bu eti ne yaptınız? Gerçekten verdiniz mi, vermediniz mi? Nasıl oldu? O denetimler sıkı olduğu için İmza da alıp böyle olabilecek en nazik şekilde ikram edip süreci bu şekilde tamamlıyoruz Türkiye tarafından.
Rabbim muvaffak etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Son bir defa daha tekrar edelim. Size vekaleten kurban vermek isteyenler gerek yurt içinde gerek yurt dışında Duha organizasyona efendim ulaşmak isteyenler nereden ulaşacak? Bununla
Eyvallah. Duha.global web adresimiz üzerinden çok kolaylıkla işlemlerini tamamlayabilirler.
diğer sosyal medya sayfalarında da var mı?
Hem Instagram, Facebook, Twitter, tüm sosyal medyalarda Duha Kurban ismiyle aratıldığında ulaşabilirler. WhatsApp canlı destek hattımız da var.
Telefon orada var diyorsunuz.
Onu da söyleyelim.
Lütfen söyleyin.
0216 428 46 01.
Bir daha tekrar edelim. Arkadaşlar onu da yine ekrana koyarlar.
Eyvallah. 0216 428 46 01.
Eyvallah.
Hattımızdan canlı her zaman WhatsApp'tan yardımcı oluyoruz.
Esat kardeşim teşekkür ediyorum. Rabbim muvaffak etsin.
Ben teşekkür ederim hocam.
Nice yüreklere dokunmayı, razı olacağı şekilde, kabul edeceği şekilde güzel hizmetler yapabilmeyi Rabbim size de bize de nasip etsin. Tebrik ediyorum.
Eyvallah. Biz çok teşekkür ederiz hocam.
Eyvallah.
Ses oldunuz bize de. Allah razı olsun.
Kıymetli dostlar, Mahmut Esat Coşan Vakfı'ndan, Duha Organizesi'nden Esat kardeşimi bugün misafir ettik. Rabbimiz bu güzel hizmette küçücük bizimle bir katkımız olursa ahiret azığımız olur diye arzu ediyoruz. Tek derdimiz bu. Rabbimiz bütün kardeşlerime böyle güvenilir, emin bir elde efendim bu hizmette hatta görev alabilecekler o verilen bilgilerden ulaşarak efendim bu hizmette omuz verebilirler. Hizmetler paylaştıkça çoğalıyor. Biz de üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirelim. Hocamıza, büyüklerimize karşı vefamızı ortaya koyalım diye bize düşeni yaptık. Efendim bir başka programda buluşuncaya kadar Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.